Oluyoruz. Araç trafiği araç üstünden geçtikçe yüzde yüz tamamlanmış oluyor.
Evet. İkinci kat ne zaman? Katı da yapılacak. Hemen yapılacak. yirmi yıldır bekliyoruz.
Aynen.
otuz yıldır her yere el atıyoruz vallahi, görüyorsunuz.
Size çok minnettarız.
Biz de bundan mutluyuz.
Tamam.
Öyle mi? Nasılsın? İyisin? Hoş geldin.
Salih Süngür ismi.
Taziye evlerine hiç karışmıyorum. Hayır, sadece şey asfalt. Karışsak, karışsak hiç köyün içine girmiyorum. Şey de, burada, ee, buradaki vatandaşlarımız altı yedi yıldır bu yolu bekliyoruz diyorlardı. Yola baktığımız zaman kenarlarında meyve bahçeleri ve tarım alanları bulunmakta. Daha önce toz toprak olan bu yolu şimdi on iki kilometre. Burası Çomak, Keberli, Kırmit, Akçakale, Karataş. İlk kaplamayı, sathi kaplamayı yapıyoruz. Bu oturduktan sonra bilahare ikinci katı yapacağız ve çok güzel bir yol ortaya çıkmış olacak. iki bin yirmi bir yıl içerisinde doksan dört kilometre yine asfalt sathi kaplama yapacağız. on üç kilometrede beton yolumuz olmak üzere yüz üç kilometre daha bundan hariç olarak yol yapacağız. Surucumuz için hayırlı olsun. Biz gerek kaymakamımıza, gerekse ilçe başkanımıza, gerekse buradaki meclis üyelerimizle görüştüğümüz zaman bir program yapıyoruz. Bu programda da genellikle en yoğun olan yol, yerlerden, yerleşim alanlarından başlamak üzere asfaltımızı başlatıyoruz. Allah hayırlı uğurlu olsun. Diğer hizmetleri inşallah Allah yine bize vesile eder. Hep birlikte burada devam ederiz.
Suruç ilçemizde e, göreve geldikten itibaren e, bir ulaşım sorunu olduğunu tespit ettik. Bu doğrultuda, doğrultuda vatandaşlarımızla istişare ettik. Ve e, bu tür bu istişarelerde hakikaten e, Sayın e, Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Bey'e e, bu e, talepleri ilettik. Sağ olsun o da bu taleplerimizi kırmadı. E, bize gereken desteği sağladı ve an itibariyle on iki kilometrelik bir sathi kaplama asfalt çalışması yapılmakta. E, ben kendilerine teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Allah böyle sizlere iki cihanda yükselsin, ne diyeyim ben.
Allah razı olsun. Rabbim
Sizlerin sayesinde burası can, hayat, ruh buluyor.
Sizlerin sayesinde başkanım. Siz buraya bize öncülük etmezseniz biz hiçbir yere varamayız.
Merhabalar.
Sayın Başkanım, bu bizim e, aile ve sosyal politikalardan iki yer almıştık. İçi de dolu makinaydı. Ben tamirci getirdim, içine koydum. İyi olanların hepsini alıp buraya getirdik.
Çok iyi yapmışsınız.